Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Babalar çıktı. Bugün yine Super Bear Adventure'nin part 2'sini çekiyoruz. Ömer sesini.
Arkadaşlar, yorumlara yazmışsınız.
Evet. Çok istemişsiniz.
Backrooms'a nasıl gidilir diye şimdi size onu göstereceğiz.
Backrooms'a nasıl gidilir yazmamışlardı ama part 2'yi çok istemişlerdi. Ömer'i de galiba sevenler var.
Evet. Birisi yazmış Ömer'de konuşsun diye.
Arkadaşlar, Backrooms'a gitmeyi öğreteceğiz. Siz biliyorsunuzdur ama.
Arkadaşlar, buradan da yapabilirsiniz.
Evet.
Şuradan başlıyorsunuz, kapatıyorsunuz kapıyı.
Lan dur ben.
Sonra böyle
Evet, kapa. Aa, gitti.
Backrooms'a gelin.
Backrooms'a gittik arkadaşlar. Aha. Geldik arkadaşlar bak.
Hani neredesin?
Şuradayız bu.
Bir şey vardı, yemin ederim. Arkadaşlar, yemin ederim bir şey gördüm.
Arkadaşlar, işte öyle Backrooms'a gidebiliyorsun.
Abi yanımda böyle çıktı.
Abartmayın lan, ben ne?
Yemin ederim yanımda.
Aynen, Allah Kur'an Kerim çarpsın onu gördüm. Hayır, bu şey şuradan gidiliyor. Gelin. Gelin gelin.
Sesi kısın bir.
Ay gel be.
Ha.
Arkadaşlar, burada bu halde top oynanıyor.
Evet arkadaşlar, size futbol yerini göstereceğiz. Hiçbir kimse söylememiş.
Evet.
Arkadaşlar bakın burada geldiğinizde burada bir tane sandık var. Sandıktan şu çıkıyor. Sandıktan bak şu çıkıyor. Bunu alırsın.
Kayboldu. Neyse gelin. Gelin bir beni takip edin.
İbo, şu şey nerede, futbol yeri? İbo, orada bir şey vardı.
Arkadaşlar
Yemin et.
Yemin ederim.
bir şey vardı.
Burada var.
Gördünüz mü?
Şimdi boş verin.
Bir şey yazıyor arkadaşlar.
Evet.
Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ha, gördün mü?
Evet arkadaşlar, ben dediği gibi like atmayı ve abone olmayı.
Gördün mü? Tam sen zıpladın, kayboldu.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar, burada ne var hemen söyleyeyim.
Bir şey yazıyor.
Arkadaşlar, içeri geliyorsunuz. Aa bakın arkadaşlar, orada bir şey yok görünüyor. Bak hayır, ben şeyine girdim içine.
Nasıl?
Nasıl girdim oğlum? Ben fotoğraflardan bir gireyim. Arkadaşlar, ben şimdi fotoğraflardan gireceğim.
Aa bak. Şey geliyor.
Bir çekilebilir misin? Fotoğraflardan gireyim.
Tamam.
Oğlum ben
Oha lan fotoğraf yerinden de girilmiyor. Ama orada bir şey yok.
Çok görüyorum oğlum ben ters görüyorum.
Ben de.
Bence orada canavar falan bir şeyler arıyor.
Ne canavar Ömer?
Oyun.
Canavar yok ki lan.
Abi kırmızı gözlü.
Aha gel. O şey buradaydı herhalde.
Futbol yeri nerede lan?
Evet gelin.
Gel. Arkadaşlar siz de Backrooms'a gitmek istiyorsanız bizim gibi yapın. Değil mi bu?
Evet.
İbo.
Ha.
Ne iyi boyu?
Videoda izlersiniz burada vardı. Burada duruyordu.
Abi bir geldi benim yanıma geldi şimdi. Ama gitti.
Boş ver ya.
Yanıma geldi.
Keşke ismini bilsek.
O kırmızı bir şey vardı.
Ne diyorsun hemen, neye bağırıyorsun ya?
Şöyle bir şey vardı.
Gelin de biz eve gidelim ya.
Yok ya.
Hayır oğlum bir gelin.
Aa, gitti.
Oğlum ne yaptınız ya?
Reklam çıktı. Durun. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Arkadaşlar siz videoyu durdurup o şeyi ince ince izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar
İbo neredesin?
Evet.
Şimdi ne yapalım?
Aa durun. Hayır gel şu parkuru tamamlayalım.
Evet arkadaşlar sizlerle biz buraya açtık.
Arkadaşlar şu parkuru tamamlayacağız ya. Çok da bir şey vermiyor yani. Bizim altın şeyimizi veriyor.
Evet altın kostümümüze benziyor.
zaten o altın kostüm.
Aha açtık.
Aha. Bakın arkadaşlar düğme orada.
Kesin yapamayacağız. Ömer ne diyorsun?
Bence de.
Evet ya.
Bence de.
Çok
Arkadaşlar bu arada ben hiç o trenin yanına gelemedim.
arkadaşlar bu arada videoları çok
Arkadaşlar bence yılbaşında buna güncelleme gelir, ne diyorsunuz?
evet kesinlikle.
Kesinlikle gelir. Yılbaşına da az kaldı.
Yılbaşı etkinliği de bence.
Bence de. Onda bence daha yeni bir yer gelir İbo.
Mesela bu oyunun şimdilik bir zevki yok. Şimdi biz her yeri yaptık. Böyle her yeri şu an biliyoruz.
Evet, her yeri açık. Zaten oyunu da bitirdik kaç kere.
Yani dört oyunu böyle dolaş gene şey yerine geliyor.
Evet abi.
Aynı yerine geliyor.
Arkadaşlar bu arada bu oyun böyle olduğunda çok sinirlendiriyor.
Hayır oğlum. Arkadaşlar herkes böyle birbirlerini beklesin.
Arkadaşlar bu arada Böyle olduğunda çok kızgın oluyoruz.
Oğlum bekleyin.
Ben gidiyorum bu arkadaşlara göstermem lazım.
Evet göstermemiz.
Hayır oğlum bekle. Benim videoda görünüyor.
Hayır. Arkadaşlara göstereceğiz.
Arkadaşlar bu size yeni bir seri daha gelsin mi bunda?
Evet gelsin mi?
Bu serinin 3. serisini güncelleme geldiğinde yılbaşında çekeceğiz.
Evet.
Bence ondan da gelmez.
Arkadaşlar kanalımız 20
Belki ama belki gelmez.
kanalımız
Ay konuşamadı.
ama gelir bence.
Yok ya bence de.
Gelir videosu. Arkadaşlar başka seriler istiyor musunuz? Başka nasıl seriler? Değil mi bu?
Arkadaşlar ben bu parkuru yapmayacağım.
Ben de ya sıkıcı abi. İbo başka gizleyen.
Arkadaşlar şimdi ne yapalım yani? Yorumlara yazın ya. Yerlere. Gizli yerlere falan.
Evet.
Aa gel şimdi şeye gidelim.
Koca.
Eve.
Bence de.
Hayır.
Evet evet.
Ya.
Evet arkadaşlar. Koca eve geldik.
Evet arkadaşlar geldik. Ay bakın burada da gizli yerler varmış ha.
Nereler sen bize gösterirsin.
Gelin beyler.
Biz niye buraya gidiyoruz?
Yukarı gideceğiz değil mi?
Yok yukarı değil.
Nereye?
Masada mıydı lan o? Neredeydi acaba? Ha evet buradaydı. Yok ya masada değildi ya. Aa, bir yer hatırlıyorum. Neredeydi lan? Ha tamam anladım.
Aylar gizli bir yer buldum.
Nereyi bu?
Aylar gizli bir yer buldum.
Gelin.
Peynir ici. Işığı.
Orayı biliyoruz Ömer.
Ben de çoktan biliyorum.
Evet gidiyoruz.
Arkadaşlar zaten
Bu ne?
ne? Harbiden arkadaşlar bence bu boş bir şey.
Abi gelsene. Evet bence de boş. Arkadaşlar burayı da bilmeyenler için söyleyelim.
Evet
Arkadaşlar bak burada peynir
bence bilmeyen yoktur da. Evet şöyle göstereyim.
fareler yukarıda yaşar ama yiyecek almak için aşağıya gitmeye göze almaya gerek.
Doğru.
Sıçanlar. Sıçanlar.
Gel bu.
Ama burada bir şey atayım mı lan böyle şey yapalım.
Hop. İbo başka gizli yerler bulduğumuz ama arkadaşlara göstermediğimiz.
Biz buradan gizli bir yer bulmuştuk mu?
Ne diyorsun?
Başka bir şey var mı diyor?
Yok ya.
Evet arkadaşlar şuradan da oynayayım. Abi buradan o şeye atlayacağım masaya. Nasıl atlayabilirim biliyor musun?
Nasıl? Nasıl atlayacağım? Oy. O nasıl atlamaydı?
Ben iki kere böyle basıyordum. Ben beyazı
B'ye mi tıklayacağız? Ne yapacağız?
Bak bir A'ya B'ye sonra durmadan gene A'ya B'ye basacağım. Sonra gidiyorsun işte.
Ya.
Ben ne yapayım?
Yok ya. Evet, İbo başka gizli yerler. Ama sesi kısan telif gelecek.
Benim mi?
Yok yok. Ömer'e dedim.
Benimse bağırabilirim ha.
Yok.
Abi nereye?
Gidiyoruz işte vallahi. Burada bir tane portal var lan. Nerede o?
Evet arkadaşlar o ne işe yarıyor bir söyleyin mi?
Şurada şöyle fotoğraflar. Bu ne iğnesi acaba bu fotoğraflar?
Bilmiyorum ki.
Renkli portal var arkadaşlar. Renkli portal.
Portal. Dur bir ben şu şeye vereyim. Ha?
Ay neredesiniz?
Geliyorum. Hoş.
Bir şeye gidelim.
Ne?
Üst kata.
Tamam.
Ay bir gelin de. Arkadaşlar bunu nasıl yapılacak?
Nereye bu geliyoruz?
Bunu
Hadi gel.
Aramızda prolar.
Arkadaşlar belki siz yazarsınız yorumlara.
Evet, aranızda prolar varsa bize söyler.
Daha buraya gelir. Arkadaşlar şu lağımın içinde şeye gidiyorsunuz. Heh, Zaten biliyorsunuz.
Abi.
Arkadaşlar bir de buraya Vardır.
Abi gizli bir yer buldum.
İbo Ömer gizli bir yer bulmuş, gel. Çık oradan.
Hayır durun oğlum. Bir gelin.
Ömer çok gizli.
Nasıl ya? O kadar mı?
Dur İbo geldi. Arkadaşlar şuraya bir baksanıza ya. Tuvalete gidiyoruz.
Tuvaletin
Klozet miydi lan burası? Neredesin İbo?
Abi arkandayım.
Hı.
Hayır oğlum nereye gidiyorsun? Ha bak.
Evet arkadaşlar şurada da bir gizli yer var. Girdiğinizde direkt bir arkaya bakıyorsunuz. Burada görürsünüz.
Gelin arkadaşlar.
Aşağıya inin.
Allah saldırıyorlar. Ya şuna bak şu kapıyı bile.
Bakın arkadaşlar.
Ömer dur ben daha gelmedim.
Bunları biliyor musunuz?
Ömer de...
Hayır oğlum gelsene bunlar hepsi öldü.
Evet. Ama gösterseydiniz.
Arkadaşlar demek ki bunlara bazı şeyler yemiş.
Evet bence de.
Arkadaşlar ha ben size şunu diyecektim. Burası nasıl şey olacak? Hayır bak burada bir şey var. Gördün mü bak?
Oraya gidebiliyorsun.
O ne lan?
Oraya gidebiliyorsun.
Chips. Nasıl gideceğiz?
İşte banyo var ya, böyle böyle oluyorsun, gidiyorsun.
Ömer görmüyoruz ki hiçbirimiz.
İşte gidilmiyor. Oraya mıydı?
Bak bak burası da yok. Burası da kapalı.
Abi işte orada bir tane şey var.
Ama bu şey de öyle. Bak burada bir şey var.
Ne? Dur bir fotoğraf.
Nasıl yapacağız arkadaşlar? Lütfen söyleyin.
Ben bileyim.
Nasıl gideceğiz?
Arkadaşlar bu halde sonra bir tane timsah bir şey.
Aha abi ben şey olup
Aa ben kuş olacağım.
ben öyle gireceğim.
Ben kuş olup gireceğim.
Ben de.
Ha.
Kalp. Ya bir gideyim, önümü görmüyorum. Kalp.
Hı? Evet arkadaşlar şu an kuş olmayı...
Ama ben böyle girebilir miyim lan dolapta?
Yok lan. Bir kuş olamadım lan.
Oğlum. Aa bak ben kalp oldum, kalp yalnız görünüyor.
Uçak oldum, uçakla da gireceğim.
Nerede lan?
Ne?
He, bir yere gittiğinde o gelmiyor.
Ömer bana vurmasana. Oğlum bana vurmayın.
Durun bir bırakın ya şimdi şunu. Oraya gitmek için illaki bir yer vardır.
Evet ya adamlar yapıyor böyle.
Gelin bir fareleri öldürek yanıma.
Bu ne lan?
Şimdi gidiyorsunuz.
Oğlum ben baksana.
Buradan çıkış yine.
Hadi gelin gidelim ya.
Aşağı.
Oğlum neredesiniz?
İbo gitme yerindeyiz.
Dur oğlum bekleyin.
Tamam. Bekliyoruz.
Hadi gelin.
Hatice'nin kızı Mahmut.
Ne diyorum?
Ajenini salak.
Hatice'nin kızı Mahmut.
<laughs>
Oraya zıplayabilir misin?
Fırladım.
Aa.
Bak oğlum, bak sana taktik öğreteyim. Bak buradan o masaya uçacağım.
Dur ben.
Bak şöyle yapacağım. Bir gel, bir gel gel.
Ne ya, dur uçakla geliyorum.
Neredesin?
Bak hani şöyle. Hani
Geldim, bekle. Geliyoruz İbo, geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Hop.
Ömer bir kapat şu dolabı.
Hadi gel.
Ömer dolabı kapatsana.
Ne?
Ömer dolabı kapat, dolabı kapat. Niye buraya geldin?
İbo ne dolapmış ya. Kapattık al.
Ömer senin üstünden atlayamadım.
Nereye atacağız?
Gel hadi bak. Benim atladığım yere gel.
Tamam uçakla geliyorum. Kağıt uçakla geliyoruz. Ömer tıklama o şeye. Ne oluyor lan?
Oradan da gelebilirsin buraya.
Zıplarsam. Geldik İbo.
Bakın ilk A'ya, sonra B'ye, sonra bir daha A'ya, sonra B'ye durmadan. Bak şimdi.
Okey. Ben o taktiği biliyorsun.
Yaptın mı?
Şimdi ne yapak arkadaşlar? Gizli yerleri öğretmemiz lazım.
Evet ama nasıl? Abi zaten göz var.
Oo, o neydi lan?
Ne?
Dur.
İbo o Backrooms'a bu çocuk oyunu da niye Backrooms var?
Abi gizli bir yer.
Hemen onu biliyoruz hepimiz.
Bu Backrooms. Backrooms. Ne olmuş Backrooms'a?
Farelerle oyun oynuyorum.
Teşekkürler İbo.
Anladım.
Teşekkürler İbo. Gönderdiğin için beni havaya.
Ne teşekkürlerine?
Ben peynirin üzerine çıkarttım çünkü.
Arkadaşlar bakın şurada da yapabilirsiniz.
Evet.
Şurada bir hile de var.
Nerede bu?
Hemen bir zıpla. Hemen. Ama niye gidiyorsun lan oraya? Ne yapacaksın lan orada?
Orada da heykel var ya, oraya gideceğim.
Aa dur lan. Şeye gideceğim ben uçağa. Ha sakın o şeye basmayın o düğmeye, tamam mı? Ben şu an çok şey yerinden geçiyorum.
İyi bu direkt.
Hemen şuraya aşağı.
Abi yoksun.
Hemen yukarıya çıktım ya.
Bir Allah!
İbo gel şu videoyu bitirek.
Durun arkadaşlar şu şeyi söyleyeyim.
Ne?
Acaba Ali kanalı videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone Ömer. Abone değil.
Abone abone.
<laughs> Abone kurs ola kurs.
Arkadaşlar bu halde bu oyun size var mı?
Evet. Oynuyor musunuz? Kaç kere bitirdiniz?
Biz kaç kere?
Hatırlamıyorum.
Ben hatırlamıyorum ya.
Aa, hayır bak benim olduğum yere gel.
Neredesin?
Saatin üstündeyim.
Neyin üstündesin?
Saatin.
Geliyorum İbo. Uçakla geleceğiz.
Sen beni gördün mü?
Uçakla geliyorum.
Dur ya, nasıl zor.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Yo bu arada spoiler vermiyorum. Çok güzel bir video gelecek yakında.
Noel Baba'da bu oyuna güncelleme gelirse
Evet. Yılbaşını
Evet, yılbaşında.
siz de çekeriz.
Yılbaşında iki video açacağız. Ne diyorsun İbo?
açarız. Ah be.
Ne yapayım?
Evet arkadaşlar, gelin herkes yanıma toplansın.
Evet. Yani şeyimizi şurada yapalım. Sakın o şeye basmayın düğmeye.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet devam ediyoruz.
Evet.
Ve kapanışı da burada yapacağız. Buzdolabının üstünde yani. Sakın düğmeye basmayın.
Tamam, buzdolabının üstüne git.
Tamam basabilirsiniz.
Geliyorum ben de.
Dur ben de geleyim inşallah gelirim. Aslında gelemiyorum.
Hop.
Annem de geldi.
İyi, Ömer gelemez. Ömer sen de buraya gel.
Tamam bekle. İsterseniz yapabilirsiniz.
Tamam biz kapanışı yapalım bir.
Tamam. Arkadaşlar son bir yer daha göstereyim. Kapatalım.
Evet arkadaşlar bugün de bay bay.
Burada arkadaşlar
Kanalımıza ve
Sizi çok seviyoruz.
renkli şey var. Hadi bir gel bak arkadaşlar da görsün.
orayı biliyorlardır bence. Hadi evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bence de.
Like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Yılbaşını bekleyin. Bunun serisi gelecek yine. 3. serisi. Hoşça kalın.
Evet.
Bu halde en az 20 like gelir.
Abartma. Buna bir 3 like istiyoruz. Çünkü çok güzel yerler öğretemedik. Ve bay bay.
Bay bay.
Bye bye.